Süleyman amca, babamın kanını yerde bırakma olur mu? Hatırlıyorum, kar kış demeyip zemheri soğuklarda onu ziyarete gittin. Bayramları ailenle oturup vakit geçireceğine babama moral vermek için yanı başında oldun. Babam annemle en son konuştuğunda burası çok soğuk demişti. Sahi sen üşümedin mi Süleyman amca? Bakanlar eskiden hep koltuğunda otururlarmış. Hiçbir yere de ayrılmazlarmış. Annem öyle anlatırdı. Bir Ramazan günüydü. Yine dağlardaydın Süleyman amca. Babamın yanı başında iftar açıyordunuz. Süleyman amca, babamın kanını yerde bırakma olur mu? Her gün oh de olur mu? Annemin de sana sonuna kadar helal ettiği hakkı var Süleyman amca. Sana soylu diyorlar. Soyadı gibi soylu. Hatta ekranlarda seni görünce son terör bükücü adam diyorlar. Biz senden memnunuz Süleyman amca.
Biz senden memnunuz Süleyman amca.
Koltuk başında oturup mideni doldurmakla meşgul olmadın sen. Bir bakmışız deprem olmuş oradasın. Babam gibi şehit olmuş bir ailenin yanı başındasın. Sen çok yaşa Süleyman amca. Hep oh de olur mu terörün karşısında babamın kanını yerde bırakma Süleyman amca.
Babamın yerde bırakma Süleyman amca.